Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tuğçe ile açılış yapalım dedik. Günlerden bugün 7 Haziran Çarşamba günü. Biz şu anda mezuniyet provasına gidiyoruz. Ayakkabılarımızı aldık, topukluları, ona göre bir prova olacak. Kızlar bizden önce gitti. Biz biraz geciktik, o yüzden şu anda gidiyoruz. Yarın da mezuniyetimiz var. O yüzden size şimdiden açmak istedim. Hem biraz provamı çekerim, hem bugün elbisemi alacağım. Gerçi o sürpriz olur biraz ama. Hem bugün toparlanacağım. Yarın annemlere eşyalarımı vermem gerekiyor. Annemler geliyor. Teyzem falan da geliyor. <laughs> Bu yola ne olmuş? Biz kültür merkezine gidiyoruz. Orada olacak prova. Hocalarımız falan orada. Biz de bir 5 dakikaya çıkarız yukarı. Size artık oraya gidince açarım. Biz şu an kongre merkezine geldik. Kızlar da burada. Merhaba deyin.
Hello.
Geldik, başlamasını bekliyoruz. Saat şu anda 11.30. Birazdan başlar herhalde. Size burayı da göstereyim.
Bunu şeyde de giydin mi?
Mezuniyetimiz işte burada olacak. Aileler falan buraya gelecek. Biz buradayız. Şimdi hocaları bekliyoruz. Hocalar falan gelse sahneye çıkarken çekebilir miyim bilmiyorum. Ama provadan size açayım istedim.
Hemşirelik tek bir saat 12'de 1'de başlıyor.
Şu anda bir boy sırasına geçtik. Bakayım. Dur bakayım. Ay hepiniz de uzun duruyorsunuz.
Benim topuklarım çok kötü. Ben acil kararla ayakkabı değişikliğine gidiyorum.
Arkadaşlar biz şu anda anda okumak için tekrar aşağı indik.
Arkadaşlar mezun olmak zor.
Hümeyra.
Prova yapmak daha zor.
Hümeyra yok. O çok önde kaldı.
Bu videoyu kim bilir ne zaman izleyeceğim. Seni seviyorum Tuğçe. <laughs>
Sizi en son okulda bırakmıştım ama şu anda yurda geldim. Kısaca bir özet geçmek istiyorum. Sabah mezuniyet provasına git gel falan derken saat 1.30-2'ydi bizi bu yurda geldiğimizde. Saat 2'ydi. Bir kahve falan içtim. Daha sonra hazırlandım. Öncelikle kaşıklarımı bir valize koydum. Daha sonra diğer valizde işte yazdıklarım, bornozum, işte ayakkabılarım, o su bu su onları koydum. Bir valize, pardon bir tane kolye, mutfak eşyaları vesaire koyacağım. Bir tanesine kitaplarımı falan koydum. Her şeyi hallettim. Bir tek halıyı kaldırmak kaldı. Bana şu anda burada giyeceğim kıyafetlerim var. Biraz makyaj malzemelerim, biraz çantam, ayakkabım, sandaletlerim falan var. Daha sonra bir iki tane havlum var. Bornozumu falan yolladım. Büyük havlum var. Onu kullanacağım. O şekilde çok bir şey bırakmamaya çalıştım. Bir valize umarım sığarım diye düşünüyorum. Her şeyimi toparladım. Çünkü yarın annemler sabah saat 5'te yola çıkacaklar. Öğlen 12, 11.30, 12 burada olurlar diye düşünüyorum. Hatta 11 gibi bile burada olabilirler. Biz 12 gibi sabah okula gideceğiz. Okuldan yürüyüş yapacağız. Saat 1'de başlıyor mezuniyetimiz bu arada.
İşte konuşma, o bu falan derken hemşireliklerle birlikte kep törenimiz olacak yani. Kepleri o şekilde atacağız. Bizim yemin törenimiz falan olacak. Bu şekilde sizleri öpüyorum. Artık büyük ihtimalle yarın açarım. Ya da belli olmaz. Akşam da açabilirim. Hoşçakalın. Herkese merhaba.
Vloglanıyor.
Bugün Perşembe sabahından günaydın. Dün akşam sizi en son nerede bırakmıştım?
Ayşe hepsini aynı yere toplamış.
Çünkü askım yok hayatım.
Hatırlamıyorum vallahi. Ama her sabah açtım.
Dün provada sen beni hiç çekmedin değil mi? Çekti.
Çektim. Arkadan çektim. Evet. Şimdi dün ben en son sabah kahvaltımı gösterdim. Hatice uyuduğu için çok konuşamadım. Yulaf yedim. Ondan sonra az bir şey kahve içtim. Bu kadar. Kahvaltımı yaptım ve şimdi kızın odasına geldim. Tuğçe burada. <laughs> Meyra burada yemek yiyor. Ayşe'yi de göstereyim. Ayşe de burada. Evet.
Bugün bu kanalda gördüğünüz herkes mezun oluyor.
Evet.
Bir hafta sonra da Hatice.
Evet.
Evet.
Hatice'miz haftaya mezun oluyor.
Hatice'miz de haftaya. Şimdi biz ne yapacağız? Öncelikle saat şu an 8'i 1-2 falan geçiyor. Kızlar şey yapsınlar, çıkarız. Sonra kuaföre gideceğiz. Ben fön çektirip sonra yurda gelip yurtta hazırlanacağım. Bizimkilerde bir 50 kilometresi falan kalmış ki ben konuşalı bayağı azaltmışlardır. Bir saate burada olurlar. Bir kahvaltı falan yapacaklarmış. Beni oradan alırlar. Çok şükür yarabbim otobüsle gelmem. Evet, biz gidiyoruz. Her zamanki yurt koridoru videosu çekiyorum.
Aile yolları. Bakalım bu videoyu izlediğimizde diyeceğiz nasıl geçti.
Onlar yoldayken biz de bu hallerdeyiz. <laughs> Tripodumu aldım Allah'tan.
Ve bu bizim son videomuz.
Evet. Son olmaz be, çekerim yine daha.
Sondan 3 önce.
5 önce falan. Sizce bu benim son videom mu?
Hayır.
Hayır.
Bence de değil, değil mi?
Değil.
Daha çekerim ben. Daha sizle çok iş yapacağız.
Bahar daha çok önemli bir video var.
Hadi kapatıyoruz. Kuaförde açıyoruz.
Hayır ya. Gözümün altına morlu.
Benim tipim zaten maşallah.
Bir de sabah buz sürdüm.
Ya bir şey diyeceğim. Cüzdanını sizin kartta bunu soksanıza. Bir daha çıkarmayın cüzdanımı.
Sabah biraz hava şey oluyor diye bunu aldım.
Vardı, çıkarmak istemiyorum. Before after. Ben dedim ya kapatayım diye bana elime şey yaptın.
Ben tırnaklarımı yaptım.
Tuğçe ailenle fotoğraf çekilme vaktin olsun da.
Evet. Evet, bugünkü duygularını alalım. Mezuniyet duygularını.
Şu an çok heyecanlıyım. Hala bir telaş içerisindeyiz.
Şükür Allah'ım birinden heyecan duydum gerçekten.
Ben de heyecanlıyım, yalan yok.
Evet.
Daha telaş içerisindeyiz şu anda, ondan dolayı.
Tatlı telaşlar.
Evet.
Peki Tuğçe'yi gör.
Beklemede kalın.
Dur Tuğçe'ye gideyim.
Evet, ben normal stabilim.
Sen de heyecanlısın.
Aşkım valla şu an değilim gerçekten.
Tuğçe çaktırmamaya çalışıyor gibi geliyor bana.
Aha. <coughs> Boğaz temizliği.
Ben heyecanlıyım.
Evet.
Ben heyecanlıyım. Heyecanlıyım. <laughs> Oldu mu?
Bu kadar. Ben heyecanlıyım. Aynı zamanda gelmiş olduklarının verdiği bir mutluluk var.
Annem babam.
Annem babamı burada göreceğim. Benim de gururlanacaklar. Bunun verdiği mutluluk var. Kendime de gurur duyuyorum çok şükür. 4 senede bitirdim. Aynı zamanda arkadaşlarımla ayrılacağım için çok mutsuzum. Bir dönem kapanıyor. Bunun da vermiş olduğu bir hüzün var. Ama yapacak bir şey yok. Doğanın kanunu bu şekilde.
Pandemi öğrencileri mezun oluyor.
Her güzel bir şeyin sonu vardır.
Gerçekten pandemi öğrencileri mezun oluyor.
Devam Kanka ama
Biz geldik. Ama kızların konuştuğu mesele çok farklı. Ailelerin tanışmasını konuşuyorlar. Hitap meselesini konuşuyoruz. Teyze mi demeliyiz, abla mı demeliyiz diye. Onu konuşuyorlar şimdi. Şu anda merkezdeyiz. Bizimkiler gelmiş. Saat şu anda 8'i 50 geçiyor. Ve erken gelmişler. Ben daha kuaföre yeni gidiyorum. 9'da açılıyor zaten. Kuaföre geçeceğim. Saçımı hemen halledeceğim. Sonra beni alacaklar. Yurda geçeceğiz. Arkadaşlar şu an kuaföre geldik. Tam olarak şurası bizim kuaförümüz. Ama inşallah açılmıştır. Işıkları yanıyor. Şimdi kuaföre geldik. Saçım fön çekilecek. Ve şu an ses var. Size çok çekemiyorum. Şuraya koyayım. Saçım bu halde. Bakın kim var. Zeynoş hoş geldin. <laughs> Zeynep ve teyzem geldi. Teyzem de şurada tam olarak. Onlar da saçlarını yaptırıyorlar. Kızlar nerede bizimkiler? Ablaları nerede?
Onlar şuradalar. Tuğçe abla, ay Ayşe abla makyaj yaptı
Ben daha yurda gidip hazırlanacağım. Hoş geldin.
Zeynep gel.
<laughs> Zeynep nereye gidiyorsun? Şöyle makyaja bakın arkadaşlar. Çektirdi mi seni?
Sökeyim mi?
Saçın nasıl olmuş? Ben.
Sen yaptın.
Ha.
Güzel.
Ben de bu haldeyim. Ben hazırım.
Neredeydi?
Ne?
Merhaba.
Arabanın yoğunluğu. Binin.
O çantayı.
İnelim, inelim, inelim.
Var mı?
<laughs> Hadi gidelim. Ben hızlı hızlı geldim ve hazırlanmaya başladım. Hatta makyajım bitmek üzere. Rimelimi süreceğim. Odaya geldik. Annemler falan da buradalardı. Onlara bir oda ayarladık. Üzerine falan değiştirdiler. Onlar şimdi kongre merkezine gidiyorlar. Ben de makyajım bittikten sonra saçımı yaptırdım ama çok saldı. Biraz maşayla uçlarından geçeceğim. Öyle. Size de şu an çekmek istedim. Yani o kadar alelacele oldu ki biz, annemler beni aldı. Teyzem de geldi kuaföre. O da fön çektirdi falan derken bayağı bir kargaşa vardı. Birini sürdüm. Sandviç yaptım ama ne arayacağım. Allık falan da sürdüm ama üstünden bir tık daha geçerim. Şununla bir dudaklarımı nemlendireyim.
Ben hazırım. Elbisemi gösterir misin Hatice? Evet, çekebilirsin. Elbisem bu şekilde, tabii ki ayakkabılarımı orada görürsünüz. Bu da Ayşe'nin babasının bize hediyesi. Çok güzel değil mi?
Evet. Çok güzel gerçekten.
Bununla gideceğim. Çekinirim.
Hı hı.
Öyle. Bir de annemler çiçek almış. Onlar da orada verirler bana. Öyle.
Ya çok iyi.
<laughs> Hadi gidelim artık.
Arkadaşlar çok az kaldı.
Cübbemi alayım. Evet. Sana göstereyim. Bu takım. Burada Pandora'm var. Burada yüzüğüm. Burada da küpelerim var.
Evet.
Nasıl olmuşum?
Çok güzel oldu.
Biz gidelim artık. Kızlar şimdi hazırlanır. Onlar da hazır gibi üstlerine giyecekler ve hemen çıkalım. O yüzden size hemen kapatıyorum.
Bunun yüzünden.
Biz hazırız. Bakalım. Sor bakayım gel. Hümeyra nerede? Hümeyra seni göstermedim. Bakın Hümeyra da burada. Orada da Berat var. Bizi götürecek yukarı. Gözümde canlanır koskoca mazi. Nasıl olmuşum?
Çok yakıştı. Tuğçe Nur Göl'de hazır ama sen üstündekini arkaya atman gerekiyor.
Sevdiğin nerede? Ben neredeyim?
Onu arkaya at. Heh, tamam.
Ya herkes orada fotoğraf çekiniyor. Biz
Evet.
Dur az Bahar.
Şu anda fakültelerin önündeyiz arkadaşlar.
ağlayacağım, bize ne oluyor?
Herkes fotoğraf çekiniyor. Burada şöyle bir manzara var.
Ben çok mi kaldım?
Kızlar da burada.
Ne kaldım?
Bahar'ı görün ayakkabılarıyla birlikte.
Lütfen fotoğrafımı çeker misin? Fotoğrafımı çeker misin?
Tamam.
Ayakkabı giymedim ya.
Hadi.
Converse giymediğimi.
Şuradan inerken karar verdim. Ay şu anda çok heyecan bastı beni arkadaşlar.
Şu anda fakültenin önündeyiz.
Fakülteyi çek.
Herkes fotoğraf çekiliyor.
Evet gerçekten.
Ayşenur Hanım, pek bir güzelsiniz bugün. Hayırdır?
Teşekkür ederim.
Özel bir tören falan mı var?
Evet.
<laughs> Hümeyra Hanım. Hümeyra Hanım, Hümeyra Hanım.
Efendim.
Bu ne şıklık yahu.
Teşekkür ediyorum Hatice Hanım.
Heyecan var mı?
Sence?
<laughs>
Tabii ki de.
Tuğçe Nur Gör merhabalar efendim.
Merhaba.
Çok cool görünüyorsunuz.
Hello. Teşekkür ederim.
Heyecan var mı?
Hayır, hiç yok.
Bahar Özcan, neler hissediyorsunuz?
Ben de var. Heyecanlıyım ve burukum şu anda.
Neden?
Bitiyor okulumuz.
Şu an fakültenin önünde son kez buradasın.
Son kez buradayız.
Evet, son kez buradayız.
Gelin hep beraber son kez buradayız.
Son kez buradasınız.
Videoma çıkın, dön. Bize dönün.
Son kez buradasınız. Buraya geldiğiniz ilk günü hatırlıyor musunuz?
Evet.
Evet. Şu anda.
Kayıt için gelmiştik buraya.
Buradaki ilk günüm ve son günüm. Hayatımda neler değişti? Buraya anlatsam yarın olur.
Yarın mı? <laughs> Bir sene anlatabilirim ben burayı.
Tamam o zaman biz biraz fotoğraf çekimi yapacağız. El sallayın.
Hadi Allah. Okey, hazırız.
Haydi devam edelim. Bayrağı sallanıyor. Çıkalım. Bu kadar mı çıkıyor bugün de? Başta bütün dünyanın saygı başkumandan demir ağlar ördük ana yurdu dört başta. Türk'ün Cumhuriyeti göğsümüz tutsi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde Türk ileri. Çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Metin göğsümüz tut siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde Türk ileri. Yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ne yapacaklar şu anda burada? Yürüyerek geldiniz. Ne hissediyorsunuz?
Balıkesir Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi 1992 yılından bu yana 4218 mezun vermiş olup kendinize, ailenize, ülkemize ve dünyaya karşı da sorumluluğu olan hemşireler ve ebeler olarak sağlık ordumuzda önemli görevler alacaksınız.
Ailelerin başarısı var ve burada bizim akademisyenlerimizin başarısı var. Ben her üçü için de alkış istiyorum sizlerden.
Andı okumak üzere öğretim görevlisi Sayın Benay Oğuz'u davet ediyorum. Buyurun.
Arkadaşlar hazır mıyız? Eğer yeterince alkış gelmezse programı tekrar başlatırız. Haberiniz olsun. Yaşamın temel değer olduğunun bilinciyle insanlığın yararına her türlü girişimi destekleyeceğime, bireye kendi sağlığı için sorumluluk kazandıracağıma, anne, yeni doğan, aile ve toplum sağlığının geliştirilmesi, korunması, tedavi ve rehabilitasyonunda dil, din, renk ve ırk ayırmaksızın en iyi bakımı sunacağıma, yaşam boyu öğrenmeyi hedefleyerek hizmetin kalitesini artıracağıma, meslektaşlarımı, ekip üyelerini ve bireyleri mesleki rollerim içinde destekleyeceğime ve işbirliği yapacağıma, ebelik mesleğinin onurunu korumak için mesleki yasal ve etik ilkelere bağlı kalacağıma ant içerim.
Biz şu anda çıktık. Şeyimizi aldık. Belgelerimizi falan. Kep atacağız. Sizi de Atakan'ı tanıştırayım. Kendisi de geldi ailesiyle birlikte. Buradan Teşekkür ediyorum. Kızlarla fotoğraf çekineceğiz şimdi.
Tekrar 10'dan geriye doğru sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyor. Mezun olan öğrencilerimize bir ömür boyu mutluluklar ve başarılar diliyoruz.
Bam bam, rüyalarım gerçek oldu bim bam bam. Benim de bir sevgilim var. Şu dünyadaki.
Biz artık mezunuz. Evet, biz mezunuz. Kızlar da orada ama artık bitti. Sahnede bu şekilde. Yavaş yavaş dağılıyorlar artık. Bizim mezuniyetimiz bu şekilde. Telefonum kimdeydi, nasıl çekti, ne kadar çekti hiç bilmiyorum. Artık editlerken bakacağım. Bundan sonra nereye gideriz bilmiyorum. Devam ederim büyük ihtimalle.
Nokta görüşürüz hadi.
Görüşürüz.
Hadi iyi yolculuklar.
Hadi bay bay. Arkadaşlar bizim mezuniyetimiz bitti. Yurda geldik. Annemlere eşyalarımı verdim. Annemlerin bana hediyesi. Çok güzel değil mi? Gösteremedim. Bakın. Çok beğendim. Odaya gittim. Odadaki eşyalarımı falan topladım. Çantamı falan aldım. Üzerimi değiştirmiştim zaten. Annemleri falan yolladıktan sonra şimdi hep beraber yemek yemeye geçeceğiz. Yemek yeriz. Çok acıktım. Sabahtan beri sadece yulaf yedim. Yulafla duruyorum yani. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay. Görüşürüz Köfteci Yusuf'ta.
Bundan sonra vlog çekeriz.
Tamam. Biz de şuna binelim. Gel Hatice'ciğim. Ne yiyorsun? <laughs> Arkadaşlar biz Köfteci Yusuf'a geldik. Yemeğimizi yedik. Hiç çekemedim. Hatice ile yarım kilo köfte yedik değil mi?
Yarım kilo köfteden 2 tane kaldı.
Aynen yedik biz yani.
Yarım kilo olmuyor.
Sonra kızlar da normal köfte yediler. Onlar porsiyonluk yediler. Buradaki iki beyefendi de normal yarım kiloluk yediler.
Şimdi de bu kadar yememiz yetmiyormuş gibi üzerine tatlı yiyeceğiz.
Şimdi de Atakanları uğurlayacağız. Onlar gelecekler ve biz eğlenmeye devam edeceğiz. Biz ne yapacağız? Kafeye gideriz bir.
Saçını ağzıma geçirdi.
Canlı müzikli. Canlı müzikli bir yere gideriz. Arkadaşlar Tuğçe tatlı yiyor bakın.
Arkadaşlar bu anı bir 2019'da gördük, bir de 2023'te.
Tatlı yiyor. Afiyet olsun kızlarım. Biz de Hatice de yiyor. Ben de normal yiyorum. Sohbet. Bay bay.
Bye bye.
Biz de böyle kaldık.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şu an kaldığımız yerden eğlenceye devam ediyoruz.
Ne istiyorsunuz? Devam. Nereye gideceğiz? Çok sıcak oldu şu an öncelikle.
Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmak. Hiç sanmıyorum atar mıydım?
Türk Parkı'na geldik ve burada yürümeye karar verdik.
Hala daha ne yapacağımızı karar vermedik.
Bakın dönme dolap dönüyor orada. Binmeniz yok mu?
Ay midem bulanır.
Biz seyir terasına geldik. Berat burayı hiç görmemiş, o yüzden buraya geldik. Buraya şelale yapmışlar biz görmeyeli.
Şelaleler.
Şimdi burada üşüyerek gidiyoruz.
Evet.
Vallahi üşüdüm.
Biraz soğuk ya.
Ya.
Soğuk ama ne yapalım?
Kızda bir de elbise var, doğru.
Işığımı güneş bile kıskanır.
Sabah 7'den beri ayaktayız ve hala ayaktayız. Güzel gidiyor. Hayat güzel.
Bazı zamanlar ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Derdimiz eksik ediyor.
Bazı zamanlar şikayet edeceğimiz tutuyor bizim. Sonra diyoruz ki Bahar kendine gel, ne şikayet ediyorsun? Şu an arabamıza doğru ilerliyoruz.
Abarttı. Evet, arabaya binip şu anda büyük ihtimalle canlı müziğe gideceğiz.
Bilin bakalım nereye gideceğiz. Allah Allah, hiç tahmin edemezsiniz.
Asla gitmediğimiz bir yer.
Asla gitmediğimiz bir yer, çok heyecanlıyım bunun için.
Yapacak bir şey yok. Burası bayağı hareketli arkadaşlar.
Gitti görmüyor.
Evet, biz genelde bu saatlerde yurda döndüğümüz için bu kadar hareketi görmemiştik ama hareketliymiş. Evet, biz geldik. Her zamanki yere, oraya girip orada eğlenelim.
Yaşayamam ki ölürüm hasretinle.
Ben latte söyledim. Ice latte içiyorlar. Tuğçe de ice latte içiyor. Kızlar da ice latte söylediler.
Öptüm seni helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum hele.